Bugün birçok annemizi yakından ilgilendiren erken çocukluk döneminin önemli sorunlarından biri olan iştahsızlık ve seçici beslenmeden söz etmek istiyorum. İştah, önce iştahı tanımlayalım. İştah, bir yemeğin ya da yiyeceğin zevkle yenmesi olarak bilinirken iştahsızlık da bunun tam tersi, yemek konusunda isteksizlik olarak tanımlanmaktadır. İştahsızlık, okul öncesi dönem çocuklarının yaygın sorunudur. Her üç çocuktan birisi çocuk kliniklerine iştahsızlık sorunu ile getirilir. Çocuk doktorlarının da çok hoşlanmadığı bir konudur. Bazı anneler gerçekten bu konuda çok yorgundur. O kadar yorgundur ki doktora bu çocuk beyaz renkli bir şey yemeyecek mi? Yumurtanın tadını bilmiyor, bir gün acıktım demiyor gibi birçok bunun gibi gerçekten sıralayacağınız yani söylemle gelir ve doktoradan bir imdat, ya bu çocuğun iştahını açacak bir şurup yok mu şeklinde destek bekler. Oysa doktorun da yapacağı bir şey yoktur bu konuda. İştahsızlığın ana temellerinden, ana nedenlerinden bir tanesi, ya hatta yani ana nedeni psikolojiktir. Okul öncesi dönemde kendisini ifade edemeyen çocuk, ya herhangi bir nedenle kızgınlığını, üzüntüsünü, duyarlılığını, endişesini, annesine olan, annesi işe başlamıştır, babasını görmüyordur, dedesini kaybetmiştir, köpeğini kaybetmiştir. Ya herhangi gerçekten basit bir neden de olabilir. Bu basit nedenini yemek olarak yansıtır. Yemeği anne ve babasına bir silah olarak kullanır. Bunun adına da seçici beslenme ya da iştahsızlık denir. Gerçekten sadece anneyi değil, babayı, hatta anneanneyi, dedeyi, bütün aileyi etkileyen bir sorundur. Bakıcıları, birçok evlerde işte günde birkaç kere anne tarafından anne çalışıyorsa telefonlar gelir. Ne yedi, ne kadar yedi? Anneanneye sorulur, bakıcısına sorulur. Evlere kameralar konur. Yani Bu konu o kadar basit bir konu değildir gördüğünüz gibi. Bütün gün çocuğun beslenmesi konuşulur. Akşamleyin kapıdan giren babaya anne bugün de yemedi, bugün de yemedi şeklinde ya bir karşılama yapar ki bu baba için de hoş bir karşılama değildir. Anneler gerçekten enerjileri tükenmiştir. Aylık olarak doktora gider, çocuğunun işte boyunu, kilosunu ölçtürür, doktorları değiştirir. Doktorlardan tabii ki yani beklentisi var bu iş, çocuğun iştahını açma konusunda. Fakat gerçekten bu konuda yapılacak şeyler bellidir. Bir ekip çalışması gerektirir. Ekipte tabii ki bir doktor, bir psikolog, pedagog olmasında psikolog ve bir diyetisyen üçlüsü genellikle bu sorunu çözer. Ama anneler yorgun oldukları için diyetisyen, psikolog ve doktor üçlüsü arasında ekip çalışmasının çok önemli olduğunu söyledim. Anneler çok yorgun oldukları için bu tedavi sürecini, tedavi de değil aslında, bu bir hastalık değil çünkü. Bu bir davranış, yani reaksiyon, çocuğun ortaya koyduğu bir reaksiyon, anne ve babasına karşı beslenme konusunda bir reaksiyon gösteriyor. Bu reaksiyonun kırılması lazım. Ama bu o kadar kolay bir şey değil, zaman alan bir süreç oluyor gerçekten de. Anneler çoğu zaman doktora ya da diyetisyene geldiği zaman da ya uzmanın söylediğini, diyetisyenin söylediğini de fazla dinlemezler. İşte diyetisyen bunu yemesi lazım dediğinde yemiyor, yemiyor, tadını bilmiyor, yemiyor şeklinde sürekli bir yani reaksiyon gösterirler ki haklılar. Çünkü gerçekten birçok öğünde çocuğuna sorar ne yersin diye, makarna der. Makarnayı yapar, ben soslu istiyordum der. Soslu yapar, ben düdük makarna istiyordum der. Onu yapar, ben diğerini istiyordum der. Gerçekten aynı makarnayı birkaç kez annesine pişirtebilir. Dolayısıyla bu annenin beli bükülür, enerjisi tükenir. Onun için de bir tükenmişlik sendromu yaşanır. Sadece annede değil, tüm ailede. Peki ne yapmak gerekir? Burada temelde iki şey yapılması lazım. Öncelikle bir doktora gidilecek. Çocuğu klinik olarak değerlendirilmesi lazım. 3 yaşında, 4 yaşında, 5 yaşındaki bu iştahsız ya da seçici çocuğun herhangi bir sağlık sorunu var mı? Örneğin kötü mü besleniyor gerçekten? Bir demir eksikliği anemisi var mı? Bir vitamin yetersizliği var mı? Veya boy ve kilosunda ya büyüme gelişmesinde bir aksama var mı? Öncelikle bunları değerlendirmek lazım. Bunlar varsa Herhangi bir eksiklik, demir eksikliği gibi bunların yerine konması lazım, reçete edilmesi lazım. Ondan sonra da beslenmesinin düzenlenmesi ve bir davranış değişikliği lazım. Temel olarak psikolojik nedenlerle olduğunu ifade etmiştim. Yani çocuğun kendini iyi ifade edemediği, dolayısıyla beslenmeyi bir silah olarak kullandığını söylemiştim. İki şey yapılacak. Bir, beslenmenin içeriği düzenlenecek burada. Yani çocuk yaşına uygun beslenecek. 4 yaşında, 5 yaşında, 6 yaşında, her neyse. Burada hemen şunu da ifade etmek istiyorum. Bu sorun, iştahsızlık ya da seçicilik genellikle okulla biten bir sorundur. Ya okul öncesinde kalır. 6-7 yaşına gelen çocukta bu sorunun yavaş yavaş bitmesi lazım. Eğer iştahsızlık ya da seçicilik 8-10 yaşlarında da devam ediyorsa bu gerçekten kronikleşmiş önemli bir beslenme ve davranış sorunudur. Gerçekten çocuğun büyümesini aksatabilir. Orada daha ciddi olarak ele alınması gerekir. Ama biz okul öncesi dönemdeki iştahsızlık dediğimizde orada tekrar söylüyorum, iki şey yapılıyor. Bir, beslenmenin içeriği düzenleniyor. İkincisi de çocuğun davranışa yönelik, beslenme davranışına yönelik düzenlemeler yapılıyor. Peki beslenmenin içeriğinde neler yapılıyor? İşte 4 yaşındaki bir çocuk diyoruz ki günde 4 dilim ekmek yemesi lazım, 2 köfte kadar et yemesi lazım, 2 su bardağı kadar süt yoğurt tüketmesi lazım. Ve işte günde 1 ya da 2 meyve, belki bir porsiyon da sebze yemesi lazım diyoruz. Gerçekten 4 yaşındaki çocuğun yemesi gereken miktarları, bunu şekil, model, piramit şeklinde, trafik ışıkları şeklinde, tabii anneye bir danışmanlık verilmesi gerekiyor çocuğun neler yemesi gerektiği konusunda. Ama çocuk diyelim ki süt içmiyor. Peki süt içmeyebilir. O zaman bu çocuk sütünü dondurma olarak yiyebileceğini anneye söylüyoruz. Yani annenin burada gerçekten çocukla inatlaşmaması, annenin adeta bir yani bilinçli bir anne olması beslenme konusunda, tabii ki biraz sabırlı olması, toleranslı olması. Çünkü niçin sabırlı, toleranslı diyorum? Bu çocuklarda, yemeyen, iştahsız ya da seçici çocuklarda yemek saatleri yaklaştıkça anneler ve çocuklar arasında bir gerginlik başlıyor. Tabii ki gerginlik önce annede oluyor, sonra çocuğa yansıyor. Gerginliğin dozu artabiliyor. Yemek sırasında savaşmalar olabiliyor. Çocuk dağıtabiliyor, atabiliyor, tükürebiliyor.
Ya da ne bileyim bir lokmayı saatlerce yani yanağının bir tarafında tutabiliyor. Onunla 3-4 saat uyuyor, yatıyor, kalkıyor. Ya bunların hepsi aslında aynı şey, ya aynı konu. Gerçekten hatta biraz çırpıştırmalar filan da olabiliyor. Ama yemek saati bittiğinde anne de bir suçluluk duygusuyla çocuğunu tekrar kucaklıyor, sarılıyor. Ya böyle bir barış oluyor ama yemek saatlerinde tekrarlanan bir durum. Yani yemek saatleri gerginlik ve savaş alanına dönebiliyor. Veya yani yemekler çocuğun bilinci dışında, ekran karşısında, balkonda balık geliyor, kuş geliyor, parkta işte bu şekilde çocuğu oyalayarak bilinç dışında bir beslenme yapılabiliyor. Önemli olan burada anne babanın rol modeli olması, birlikte güzel bir aile sofrasında gerçekten oturulması. Çocuğu mesela misafir gelecek, ay önceden yedireyim, bu çocuk zaten seçici, zaten yemeyecek, önceden ben buna tıkıştırayım, yedireyim şeklindeki bir yemek davranışı doğru bir şey olmuyor. Çocuğu izole ediyorsunuz. Çocuk ille misafir de gelse baş köşede oturacak. Misafirle birlikte kendi yemek masasında oturup sohbet edilecek, arada bir ona laf atılacak veya anne baba ona güzel örnek olacak. Hatta yemek sırasında çorbasını hüpürdeterek içecek, yani yemeğin reklamını yapacak, babası annesinin çok güzel bir yemek yaptığını, yani biraz yani deyim yerindeyse tiyatro işi, tiyatral bir öğün yapılacak. Çocuğun sevdiği tabaklar, masa örtüleri, bardaklar konacak. Onların üzerinde bazı işte diyelim ki araba seviyorsa arabanın olduğu, onu sembolize eden veya bir takım tutuyorsa takımını o şekilde. Yani masa ve tabak, çatal yani düzenlemeleri gerçekten çocuklar için önemli olabiliyor. Demin de söylemiştim, beslenmenin içeriğinde anneler ister ki 2 köfte kadar eti var, bunu işte parça eti biftek şeklinde yesin. Oysa küçük çocuklar eti çiğnemekte, kuşbaşını çiğnemekte zorlanırlar. Çocukların yemekleri genellikle kıymalı hazırlanır onun için. Ya çocuklar köfteyi severler, sulu köfteleri. Ya her türlü köfteyi severler. Fırında kızarmış fırın patatesi severler. Ve yemeklerin onların yiyeceği türden parmak şeklinde daha çok elleyerek yemeleri lazım, dokunarak. Patatesini alır yer, salatalık dilimini yer. Mesela rendelenmiş bir havucu yemez ama dilimlenmiş bir havucu alıp kıtır kıtır tavşan gibi yiyebilir bu şekilde. Onun için yuvalarda bu tür beslenmelere önem gösterilir.
Ama evlerde annelerimizin de buna gerçekten dikkat etmesi lazım. Çocukların kendi yemesine, öncelikle kaşığını, çatalını kullanmasına, kolay çatalına takıp yiyebileceği türden besinlerin hazırlanmasına. Mesela normal kek dilimini sevmeyebilir ama küçük cupcake'leri sevebilir o şekilde. Yani bütün bunlar gerçekten çocuğun, iştahsız çocukların beslenmesine destek olur. Mesela ekmeği zor yiyordur ama tostu seviyorsa tost yapılabilir. Beyaz peyniri sevmiyordur ama kaşar peynirini seviyordur. Tost arasında ya da böreklerin içinde, yani peyniri çok rahatlıkla pizzanın üzerinde küçük minik pizzalar yapılabilir. Çocuklar peyniri bu şekilde daha rahat tüketiyor. Yani çocuğun birazcık kolay yiyeceği türden yani besinleri hazırlamak ve çocuğun damak tadını keşfetmek, porsiyonları çocuğun ölçüsüne göre yapmak. Ya anne işte bunu yemen lazım der. Çoğu zaman mikser blender yapar. Yani bu gerçekten çocukla inatlaşmaya gider. Tuzlu tadı seviyorsa tuzlu tadında sunmak. Yani şekerli tadı severler ama sürekli şeker tadında değil. Ya bu şekilde beslenmenin içeriğini, ne bileyim, bir çorbanın içine nohut atılabilir. Kıyması köfte şeklinde konabilir. Çocuk bir çorba içer ama mesela diyelim ki bir yayla çorbanın içine pirinç girer, havuç rendelenebilir. Küçük mitite yuvarlak köfteler yapılıp konabilir. Nohut atılabilir, yoğurt girer, yumurta girer. Gerçekten çocuk bir yayla çorba içer ama birçok besini oradan almış olur. Yani birkaç çeşit yemek koymak yerine bu şekilde kompleks, karışık, besleyici porsiyonlar düzenlenebilir. Çocuğun sevdiği şeyler sunulur. Mesela evde popcorn yapılabilir. Mesela bir kase mısırın bir dilim ekmek olduğu söylenir anneye, bir kase popcorn'un. Ya ekmeği ille ekmek olmaz olarak yemesi şart değil. Çocuğun sevdiği şeyleri, çocuğu kazanmak lazım. Yani annem bana istediğim şeyleri, sevdiğim şeyleri veriyor, yiyebileceğim kadar veriyor şeklinde. Hatta bazen biraz acı, biraz böyle sarımsak, kekik gibi, yani turşu, hatta böyle pastırma, sucuk gibi şeyleri de beslenmeye katarak çocuğun iştahını açmak ve onu kazanmak lazım. Çikolata da verilebilir. Burada bilinmesi gereken şu ki beslenmenin kontrolü annede. Anne ne sunarsa çocuk onu. Her gün çikolata verin demiyoruz. Her gün sucuk verin, her gün pastırma verin demiyoruz. Sadece çocuğu kazanmak için çocuğun beslenmesinde küçük değişiklikler, küçük renkler katılmasını öneriyoruz. Şimdi davranış değişikliği dediğimde, davranış değişikliğinde çok şey var. Orada Yani saymakla bitmeyen iştahsız çocuklar için öneriler var. Burada en önemli şey çocuğun kendi akranlarıyla buluşması. Anne baba temel modeldir. Tamam ama 3 yaşında, 4 yaşındaki, 5 yaşındaki çocuğun en önemli öğreticilerinden biri de akranlarıdır. Mesela iştahsız çocukları, yemeyen seçici çocukları yuvaya yollayın der. Doktorlar hemen önerilerde bulunur. Niçin? Çünkü evinde mikser yiyordur, blender yiyordur çocuk. Ekran karşısında yiyordur. Ama yuvaya ya da anaokuluna gittiğinde orada küçük bir masanın kenar çevresinde akranlarıyla oturacak. Öğretmenleri de lider başlarında. Günlük yemek menü neyse o gelir, oturulur. Mesela diyelim ki iştahsız çocuğumuz mikser blender yiyor. Bir gün bakar, iki gün bakar, üç gün bakar. Kaşığı çatalı eline almaz. Ya da yani alışık olmadığı bir yemektir. Ama 5. 6. günü, 7. 8. günü en fazla 3 hafta sürer. 3 hafta sonra mikser ya da blender yiyen çocuk çatalı kaşığı eline alır. Çünkü orada çok kolay fark eder. Yani kendi davranışının yanlış olduğunu, akranlarının doğru yaptığını ve kendisinin yanlış olduğunu çok kolay fark eder. Okulda, masada arkadaşlarıyla birlikte onlar ne yiyorsa kendisi de rahatlıkla, kolaylıkla yer bunu. Ama burada bazı anneler mesela ay benim çocuğum aç kalır endişesiyle evde kavanoza koyar, mikser blender yemeğini getirir. Bu gerçekten çok yanlış bir davranıştır. Bu çocuğun yani bu işte iştahsızlık ya da yeme davranışı, olumsuz yeme davranışının devam etmesine neden olur. İyileşmesine ya da çözülmesine neden olmaz. Peki bu çocuk ne yapar? Yuvada güzel yemeğini yer akranları ve öğretmeniyle ama eve gittiğinde aynı davranışı sürdürebilir. Akşamleyin tekrar annesinin elinden yiyebilir. Tekrar ekran karşısında yiyebilir. İşte burada gördüğünüz gibi çocuk doğrudan anne ve babasına bir yansıtma olarak yani yemeği, bu olumsuz yeme davranışını kullandığı ortaya çıkıyor gerçekten. Dediğim gibi davranışa yönelik birçok şey var. Psikologlar bu konuda çok güzel destek oluyor annelere. Mesela biberonla günde süt içen çocuklar vardır. Peki ne yapmak lazım? Bütün gün süt içer. Sabahleyin 250 mililitre, öğlen 250, akşam 250 mililitre. O 750 mililitre süt çocuğun neredeyse bütün yani kalorisini tamamlar. Ekmeğin, etinin, meyvesinin yerine geçer. Çocuğun boyu da uzar ama yeterli mi? Hayır değil. Vitamin yetersizliği, mineral yetersizliği olur.
Çocuk kansız olur. Peki burada ne yapmak lazım? Biberonu çocuğun elinden tabii ki almak lazım. Ama nasıl alınacak? Çocuğu travmatize etmeden, çocuğu üzmeden, onun yerine biraz önce de söylemiştim, bir kupa, bir bardak, üzerinde çocuğun sevdiği bir yani şekil, bir sembol olabilir. Çocuk hazırlanabilir. Ya işte sen okula başlayacaksın, biberon bebeklik dönemindeydi, evde kullandığın bir yani süt içme aracıydı. Artık sen büyüyorsun, okula başlıyorsun, biberonu bırakmamız lazım gibi. Veya işte diyelim ki okula başlayacak 6-7 yaşında halen annenin elinden yiyen çocuğa artık sen okula başlayacaksın, bu benim elimden yeme olayı bitiyor şeklinde çocuğu hazırlamak, güçlendirmek ve o gün geldiğinde de gerçekten bıçak gibi kesmek lazım. Ev dışında yemeği çok severler. Piknikte, restoranda yani gider. Orada tabii ki restorana gittiğinde çocuğun önüne tabağını koyup ne yiyeceksin diye sormak lazım. Anne baba ısmarladığında ya da sen benim yemeğimden ye zaten yemiyorsun dendiğinde veya restorana tekrar çocuğun yediği mikser blender'ı götürüldüğünde yine yani gerçekten olmuyor. Dediğim gibi burada psikolog arkadaşlar bu konuyu annelerle çok güzel yönetiyorlar. Yalnız zaman alan bir süreç olduğunu unutmamak lazım. Zaten çocuk büyütmek, çocuk beslemek sabır işi. O nedenle ben annelere burada çocuklarının yaşına uygun beslenmeyi bilmeleri, ya çocuğun ne yiyeceği konusunda bilinçli olmalarını, çok ısrarcı olmamalarını, yaratıcı olmalarını, çocuklarının damak tadını, zevkini, yani onlarla empati kurmaları, onlara yetişkin gibi davranmalarını yani öneriyorum. Bu arada bir çocuk diyetisyeni olduğumu da belirtmek istiyorum. Annelere bu konuda özellikle güçlü olmalarını, sabırlı ve güzel günler diliyorum. Doğru beslenin, mutlu yaşayın.